Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir gün. Bugün yeni motorlar ve yeni yapacağımız işler var. Ee, bu Tuncay arkadaşımızın motoru. O daha önceden düştüydü, bundan kaza yaptıydı. Şimdi bunu topluyoruz. Ee, bugün gidonunu söktük. Ee, ayarlarını yapıyoruz. Şimdi boyanacak. Aleykümselam. Burada da Tuncay abi egzoz saçını yapıyor. E, macununu çektik. Zımparalıyor şimdi onu.
Daha önceden çok macun olduğu için mecbur arkadaşlar kazada e, macunlar hep çatlamış. Bayağı da bu arkadan işlem görmüştü. Biz de elimizden geldiğince kırık yerlerini kaynattık, puntaladık sağlam olsun diye.
Gösterelim abi.
Şuraları yamuk içine göçüktü. Kazada yamulmuş. Biz bunları bayağı düzelttik. Çekiştirdik. Burası içine göçüktü arkadaşlar. Burayı da çekişten düzelttik ki güzel bir e, şekil alalım. Yani normalde ben de macun yapmak istemiyorum ama e, sonuçta altında çok kalın bir macun vardı. E, kazıyabildiğim kadar kazıdım.
Evet.
Üstüne kaba çektim. Bayağı bir inceltip düz pürüzsüz bir hale getireceğiz. Zaten egzoz sacı olduğu için zaten çok yüksek ısılara ulaşmıyor. Bu da bizim için güzel bir şey. Güzel bir hale getireceğiz. Bayağı yorulduk arkadaşlar. Kaç gündür zımpara, bir taraftan dükkan işleriyle de uğraşıyoruz. Bakalım güzel olacak inşallah. Bu akşam boyatmaya hedefimiz var. Bayağı bitirdik arkadaşlar. Ee, motorumuzun alt sakalını da şimdi boyayacağız. Ayaklıklarını boyadık güzelce. Bayağı dört dörtlük bir hale getireceğiz. Allah nasip ederse yarın finish yapacağız.
Yapıştır. Yaz geliyor gelmek olan. Real Tuning Afting salondayız yaz.
<laughs> Evet Ahmet, neler yapıyoruz bugün?
Bugün boya işlerimizi bitiriyoruz. Sonunda Tuncay arkadaşımızın motorunun sonunda artık sonuna gelmekteyiz.
Aynen.
Artık bitsin ya, artık bitsin ya abi. Artık bunu artık bitirelim artık ya. Vallahi.
Kamera oynama lan, kamera oynama. Yetenek.
Baksana abi, böyle bir renk olabilir mi ya?
Evet arkadaşlar.
Böyle bir derinlik.
Evet, ampulü falan. Anlattın mı?
Selamünaleyküm. Sinancığım, ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Sinan'ım ne habersin? İyisin? Var mı sorun, sıkıntın, sağlık sorunu? Ne yapıyorsun? Ya selamünaleyküm.
Ellerin yağ oldu.
Olsun oğlum, biz sanayici adamız. İyisin. Serkan abi nerede?
Bilmiyorum ki abi.
Şey, bu gene kaza yaptı arkadaş. Heh. Yok ben sökeceğim gene, hallederim. Sizlik bir sıkıntı yok. Şey var mı? Serkan abi gelsin de sonra ben sağa sola gideyim, o zaman işlerimi halledeyim. Merhaba arkadaşlar. Motorumuzun ön maşaları gördüğünüz üzere yamuk. Şimdi bunları düzeltme işlemi yapacağız. Bakalım nelerle uğraşacağız. Bayağı e, sıkıntı işler ama gerçekten düzelebiliyor arkadaşlar. Yenisini almaktan iyidir. Ama bu e, şu an bu motor üçüncü kez e, bu şekilde maşalar yamulduğu için üçüncü kez işlem yapacağız. Biraz riskli. Yani biraz iç, iç kısmını e, söktükten sonra daha detaylı göreceksiniz. Şimdi sökmeye başlayalım bakalım nasıl olur, nasıl düzelteceğiz. Sizler de öğrenmiş olursunuz. Evet Maksatçım. Karşı cıvatasını söktün mü?
Evet söktüm. Çıkartamam.
Bir tık eline dokunsana oradan buraya, bana uzat. Eline buraya. Rahat çıkar o. Heh. Tamam. Tamam. Sökelim. Çamurlu da sökelim. Çamurlu. Şimdi maşa kasacak ya kankam. Zaten çatlak çıtırt diye kırar mırar. Onu da garantiye alalım.
Evet. Evet arkadaşlar, bayağı yoğun bir hafta geçiriyoruz. Maksat dejavu oldu mu motor için? <laughs> İkinci kez söküşümüz ya. Benim üçüncü ön takımın söküşüm. Artık illallah ettim.
Bunu da çıkartalım kanka.
Bak görüyor musun? Buralar daha önceki kazalardan hep zede almış, içine gömülmüş.
Hmm.
Burada riskli bir durum var. Bu da kötü olmuş.
Koysana yere ikisini.
Evet. Evet arkadaşlar, biz bu maşaları düzelteceğiz. <laughs>
Oha, baksana.
Bu kötü yamulmuş.
Ha, tamam.
Sıradan giren.